Bir konuya daha değinmek isteyeceğim. Daha önce konuşurken çok üzerinde duramadık.
Hı hı.
Madımak'la alakalı bir konuyu dile getirdiniz.
Evet, notlarımda vardı.
Getirdiniz zaten.
Evet, evet.
Evet. Şimdi tam olarak özetlerseniz ona göre yanıtını da vereyim.
Bir daha özetlemem gerekirse, özetlersem Madımak'ta o katliamı yaratan faillerden biri o tarihte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne o tarihki yönetim tarafından işe alınmış. Bir anlamda ekonomik ve sosyal anlamda korumaya alınmış. Yıllarca bu kişi bulunamamış, ifadesi alınamamış. Ama nerede olduğu aslında çok belli bir yerde.
Hı hı.
Bu büyük bir utanç ve yıllar sonra bu bana bir gelen bir ihbarla gördüm ki halen de çalışmakta. Ondan sonra buna ne diyorsunuz demiştim. Şimdi yorumunuzu merak ediyorum.
Evet. Şimdi Madımak, Çorum, Sivas, Maraş, hatta ve hatta 6-7 Eylül olayları.
Maraş.
Sadece bunlar değil. 6-7 Eylül olayları. Türkiye'nin kanayan yaralarıdırlar. Bu yaraları bir onarmak gerekir. İki, tarihsel olarak doğrularını konuşabilmek gerekir. Hukuk konuşmamış olsa bile tarih doğrularını konuşması gerekir. Bana göre varlık vergisi de böyle bir şeydir. Bakın bu Cumhuriyet dönemi içerisinde yapılmış olan hatalı işler varsa onları tartışabilmemiz gerekir.
Hata hatadır.
İnsanlığı mezalimle karşı karşıya bırakan her şeyi nefretle anmamız gerekir. Madımak da böyle bir olaydır. Madımak aslında uluslararası normlarda bir inanca saldırıdır. Benim kanaatim. Bir inanca saldırıdır. Alevi yurttaşlarımızın orada bir daveti söz konusu. Türkiye'nin aydınları orada. Türkiye'nin gerçekten çok önemli isimleri orada. Ve yangına verilen bir otel. Orada ne şekilde hayatlarını kaybettiklerini hepimiz hatırladıkça gözlerimiz.
Daha büyük perspektiften aslında siz ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum ama bir inanca saldırıdır kesinlikle.
Evet.
Ama aslında insanlığa saldırıdır.
İnsanlığa saldırıdır. Her inanca saldırı insanlığa saldırıdır.
Yani her inanca saldırıdır.
Bakın düşünceye saldırı, her düşünceye saldırı insanlığa saldırıdır.
Hepimize saldırıdır. Tabii.
Her inanca saldırı insanlığa saldırıdır. Bunu benim söylememe gerek yok.
Tabii o anlamda söylediğinizi biliyorum ama altını çizmek için söylüyorum.
Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin içinde de var bunlar.
Tabii.
Birleşmiş Milletler'in her türlü hukuksal kazanımda İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi dahil olmak üzere de var. Ayrıca Birleşmiş Milletler'in insanlığa karşı suç olarak tariflerinde de yer bulur bunlar çoğu zaman.
Tabii, tabii.
Şimdi ama burada başka türlü bakılmış bu yargılamaya. Bu yargılama çok sağlıklı gelişmedi. O yargılamayı kapatanların vicdanları hep kanayacak. Hiç iflah olmayacaklar.